Gene başınızdayız bak, biz sizi hiç bırakmıyoruz. Onun için siz de bizi bırakmayın. Çünkü çok güzel şeyler yapıp hep beraber çok sağlıklı, güzel. Hep bir şeyi soruyorlar bana, biliyor musun Emreciğim? Ee, nasıl bu kadar dik duruyorsunuz?
Biliyorum, okuyorum.
Okuyorsun değil mi? <laughs> Ben de okuyorum her birini. Nasıl bu kadar dik duruyorsun? Tabii ki postür çok önemli dik durmakta ama e, bütün bunların devamı da çok önemli, değil mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Yani öyle e, yalnız postürü yaptım, ben çok dik durdum olmuyor.
Olmuyor.
Yani her birine e, özenle devam etmek lazım ki,
Devam etmek lazım. Gün içindeki duruşları çok kontrol etmek lazım. Çünkü insan ister istemez bizde de birazcık yorulmaya başlayınca hemen şuna doğru evrilmeye başlıyor.
değil mi? Tabii canım. Tabii.
Çünkü zaten omurganın yapısı öyle. Yukarıdan aşağıya doğru kıvrılarak gidiyor omurga.
Tabii, tabii.
Kendi doğal konumunu abartmaya başlıyor bu sefer.
Düşün, onu sen söylüyorsan bir de beni düşün. Bir yaştan, <laughs> bir yaştan sonra daha da şeyli oluyor, yani daha da temayüllü oluyor öyle şey, öyle durmaya.
Evet.
Onun için her dakika aklına geldikçe tak, aklına geldikçe dik duracaksın, bilmem ne filan.
Sürekli bir aklına geldikçe dik duracaksın.
Söyle bana, yaş dedik de e, bu e, spor yapmanın yaşı var mı yahut da başlamanın yaşı var mı?
Asla yok spora başlamanın yaşı. Biliyorsunuz benim kızım var beş yaşında.
Gördüm, gördüm.
iki yaşında başlattım ben onu spora. iki yaşından beri egzersiz yapıyor.
Ha.
Şu an beş yaşında jimnastik yapıyor.
Ne güzel.
Benim skalam o kadar büyük ki doksan üç doksan dört yaşında da öğrencim var.
Tabii.
iki yaşında da öğrencim var.
Tabii. Ne güzel.
Yani bu aralıkta tabii ki herkes aynı egzersizi yapmayacak.
Tabii.
Tabii ki yaş dağılımına göre, sakatlık problemlerine göre, vücut kompozisyonuna göre farklı egzersizler yapacak.
Hı hı.
Ama bir noktada buluştuğumuz tek bir yer var.
Hı hı.
Egzersiz yapmak, hareket etmek.
Doğru.
O yüzden benim yaşım çok geçti hareket yapamam.
Çok doğru.
Hayır, yapabilirsin.
Doğru.
Benim dizim sakat yapamam. Hayır, ona göre bir egzersiz yapman gerekiyor zaten.
Bravo.
Ve sen egzersiz yapmadığın için dizin ağrıyor.
Tabii.
Veya belin ağrıyor.
Değil mi? Değil mi? Hiçbir şey, tabii ki hiçbir şey yapmayan insan muhakkak bir tarafından sakatlık oluyor.
Veya fıtığın var. Aynen öyle.
Muhakkak. Yani benim mesela benim yaşımda e, tanıdıklarım var. Çoğunlukla e, diz problemleri var.
Hı hı.
Bunlar dizlerine e, bir e, kötü bir şey olduğundan değil, hareketsizlikten.
Aynen öyle.
Bunu e, anlatmak çok güç. Onun için e, senden duymak çok daha önemli. Hareket etmedikçe, hani işlemeyen demir paslanır gibi bir, e, bir şey vardır bizde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani çalıştırmazsan tabii ki paslanır.
Paslanacak yani bu.
Yani bu bele de olacak, dize de olacak, her tarafa olacak. Bunu e, hakikaten anlamak lazım. Ve e, ben mesela diyorum ki Ama siz mesela bana diyorlar ki ama çok uzun zamandır spor yapıyorsunuz. Yo, zamanlar oldu, yapamadığım zamanlar oldu filan ama her yaşta başlanabilir.
Tabii ki yani
Yani yürüyüşle başlarsın, küçük küçük evde esnemeyle başlarsın, neyse yapabildiğin kadarını yaparsın, değil mi?
aynen öyle. Zaten hareket etmedikçe başlıyor problem. Yani vücut hareket etsin diye yaratılmış bir yapı.
Tabii ki. Bir yapı, tabii ki.
Sen şimdi bunu hareket ettirmedikçe e tamam diyor, o zaman ben unutuyorum bunları. Küçük küçük kaslar küçülmeye başlıyor.
Tabii.
Eklem hareket aralıkları kısalıyor. Bu sefer ani bir hareket etmeye çalıştığınızda hadi geçmiş olsun.
Çok doğru. Pat bir yerini kırıyorsun.
<laughs> Yani gidiyor yani iş.
Geçmiş olsun, <laughs> doğru.
İş işten geçiyor.
Çok doğru.
O yüzden iş işten geçmeden harekete geçmek lazım.
Çok çok doğru.
Güzel slogan oldu.
Budur.
<laughs>
Budur. Çok güzel bir slogan oldu. Şekerim, bugün ne yapıyoruz bakalım?
Bugün core bölgemizi çalıştıracağız biraz.
Ay, wow.
Omurga etrafını güçlendireceğiz. Karın ve omurga etrafı.
İşte budur, budur. Bunu, bu, bu geçen e, sefer yaptığımızın biraz daha e, şeyiydi, komplikesi değil mi?
Komplikesi. Evet.
Ama hadi yapalım.
Hadi başlayalım.
Hadi yürü. <laughs> Başlıyor muyuz? <laughs> Şimdi bu zor ama biraz.
Başlayacağız. <laughs> Emeklemeyle başlayacağız.
<laughs> Emeklemeyle. Evet, hayat böyle başlıyor.
Evet. Hayata başladığımız gibi.
Evet, emekleyerek başlayacağız, ondan sonra koşacağız.
Hadi bakalım. Ondan sonra koşacağız.
Evet, haydi bakalım.
Emekleme pozisyonuna geliyoruz. Dizleri yerden şu kadarcık kaldırıyoruz.
Geldik. Şu kadarcık.
Evet ve küçük küçük öne doğru gidiyoruz. Aynen böyle. Kalçamı çok sallamıyorum. Karnımı sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Bir mat boyu yeterli. Gidip gelmek bir tur olsun. Üç tur yapalım toplamda. Burada sanki şuna dikkat edin. Sanki sırtımda bir bardak su taşıyorum ve onu devirmeyeceğim. Olabildiği kadar stabil kalmaya çalışıyorum. Bir tane daha gittik öne. Geri geri geldik. Dizleri koydum yere.
Ha. Vay.
Dinlendik.
<laughs> Peki, alacağımız olsun.
Notlarımı aldım diyorsunuz.
Notlarımı aldım.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım.
Azıcık nefeslenelim. Şöyle kollar.
Biraz nefes alalım.
Hatta uzanalım şöyle kolları öne. Sizin sevdiğiniz pozisyona gelelim. Burada bir on on beş saniye dinlenelim. İyi miyiz?
Çok iyiyiz.
Tamam. Şimdi şınav pozisyonuna geçeceğiz. Şınav pozisyonunda bir sağ omzuma dokunacağım.
Hmm.
Bir sol omzuma.
Tamam.
Bu harekette zorlananlar dizlerini yerden kaldırmadan yapsınlar.
on tane sağ omuza dokundum, on tane sol omuza. Bravo. beş. altı. Çok güzel oluyor. Nefesi tutmuyorum. yedi bitti. sekiz. dokuz. Ve son birer tane. Tamamdır.
Bana askerlik yaptırıyorsun sen. <laughs> Ay yok yok yok, şaka ediyorum, harika.
Ama omurga için biraz asker olacağız.
Tabii ki harika. Çok mutluyum.
Şöyle kolları şöyle birazcık sallayalım. Kendine gelsin.
Gelsin.
Biraz el üstündeyiz bugün çünkü.
Kendinize gelin. Kendinize gelin. <laughs>
Şimdi yine şınav pozisyonuna geçeceğiz. Bu kez gövdeme rotasyon yapacağım.
Tamam. Tamam.
Geleceğim. Bir sağ el, bir sol el.
Tamam.
Hazır olduğunuzda başlayabiliriz.
Tamam. Oldu. Başlayalım.
Hadi bakalım. Burada ayakların arasını biraz açabiliriz dengeyi sağlamak için.
Peki.
Evet.
Şu mudur?
Evet, bu daha iyi oldu.
Peki.
Açtım yukarı. Koydum elimi. Diğer el. Ve nefes. Bravo. Bravo. İki oldu. Çok güzel oluyor. Gövdeyi biraz daha çevirebiliyorsak harika olur. Çok güzel. Üç oldu.
Şöyle mi diyorsun?
Hı hı. Dört. Beş. Çok güzel. Birer tane daha ekliyoruz. Yedi yedi ve dinleniyoruz. Tamamdır. Koyduk dizleri.
Sıfıra geleceğim diye bekliyorum.
Alıştırdım ona.
<laughs> Bir deyince bir tane daha yapmaya kalkıyorum. Ah. Oh, çok güzel.
Nasıl birazcık?
Ha?
Birazcık kolları yordu değil mi?
E, ama güzel yani, öyle bir şey, bir ölümcül bir yorgunluk değil yani.
Güzel. Evet, evet değil. Hı hı.
Hiçbiri ölümcül değil.
Değil.
Yani e, tabii ki e, ilk yaptığın zaman birazcık ne oluyor dedirtecek vücuda gayet tabii.
Hı hı.
Yani e, uyuyan bir çocuğu uyandırır gibi bu. Yani değil mi?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani uyandığı zaman çocuk hemen kalkıp koşmaya kalkmaz ki.
Afallıyor.
Değil mi? <laughs> Ne yapıyorsunuz bana diye uyanır. <laughs> Onun gibi vücut da diyor ki ne yapıyorsunuz bana? <laughs> Evet, birazdan evet göreceğiz ne yaptığımızı.
Birazdan anlayacak ne yaptığımızı.
Şimdi ne yapıyoruz güzelim?
Şimdi side plank yapacağız. Side plank'te rotasyon yapacağız bu kez.
Tamam.
Siz çok seversiniz.
Çok bayılırım. <laughs> Buradan başlayalım.
Evet.
Peki.
Ayakları ön arka yapalım böyle aynı. Bir önde bir arkada. Kaldırdım gövdemi. on tane. Kolumu aşağı indirdim, yukarı kaldırdım. iki. üç. Çok güzel. İsteyen böyle dizi yerde yapsın, isteyen de dizi de kaldırarak yapsın.
Ha, dizi kaldıracağım lazımdı tabii ki. Of.
Yani biraz yorulduk diye karışmadı bana.
Hadi yarısını da böyle yapayım.
Tamam. Bir tane daha. Tamam. Diğer taraf.
Evet. Dalmışım. <laughs> İşin kolayına gitmişim.
Baktık öyle güzel gidiyor. Dokunmadım ben de.
Evet ama yok, dokunacaksın. Böyle. <laughs> Dokunmadan olmaz bu iş. Hopla.
Hazır olduğumuzda beş on saniye dinlenebiliriz.
Hı? Hmm.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
bir. iki. Bravo. Yukarıya uzanarak üç. dört. beş. altı. Çok güzel oluyor. yedi. sekiz. dokuz ve son. Bravo. Sırt üstü yattık, biraz dinlendik.
Yaşasın, hepsini yapıyorum. Nasıl?
Ya, hata bekleyenleri üzüyoruz gibi. <laughs>
Üzülsünler. Ah benim oğlum. Çok komik. Küçükken derdi ki bana, oğlum yapmasana bak, şey işte bir yardımcım vardı. Çok şeker bir kadındı. Ağlıyor ama oğlum. Ağlasın, ağlasın, ağlasın derdi. Ben de onu düşünüyorum. Yapalım, yapalım, yapalım. <laughs>
Kasları ağlatacağız biz de birazcık o zaman.
Aa, ha?
Birazcık kasları ağlatacağız.
Evet, ağlasınlar tabii ki kaslar.
Yattık sırt üstü.
Ağlayacaklar. Şimdi sırt üstü yatıyoruz değil mi?
Hı hı.
Aa, yatmak güzel şey.
Bu en sevilen egzersizlerden birini yapacağız şimdi.
En sevilen. Aa, şimdi benim disleksiyam öne çıkacak.
Kafaları karıştıracağız biraz.
Bakalım kafaları nasıl karıştıracağız. Ah. Nasıldı bunu unuttum.
Kolları kaldırdık yukarı. Aynen, ayaklar böyle doksan derecede. Sağ el arkaya giderken sol ayak... Bravo. Çok güzel. Tam tersi. Sol el. Bir daha tam tersi, sol el arkaya.
Ay sus. Bak nasıl bak.
Ben sustum.
Hadi bir daha söz. Şimdi çok dikkatli. Hiçbir şey söyleme çünkü konsantre olmam lazım.
Çapraz. Sustum.
Hadi bakalım. Dur.
Nasıl? Nasıl?
Süper. Demek ki ben bozuyormuşum.
Söyledim, sen bozuyorsun. <laughs> Vallahi.
Bu, bu konu üstüne biraz düşüneceğim.
<laughs> Niye biliyor musun? Dediğim gibi benim disleksiyam var biraz. Ee, böyle bazen e, şeyleri de kelimeleri de tersinden filan çıkabiliyor.
Hı hı.
Ee, ama onun için konsantre olmam lazım.
Evet.
Yoksa takılıyorum.
Tek tek gidiyor.
Nasıl oldu ama?
Şahane oldu.
Şahane, bence de şahane.
Beklemediğim kadar iyi oldu bu.
Böyle. Canım, bin mersi.